Alanı. Sağlık endüstrilerinde yapısal dönüşüm programı. Bu yapısal dönüşüm programı ile hem ülkemizin ilaç ve tıbbi cihaz ihtiyacını büyük oranda karşılamayı hem de bu alanda ihracat gelirimizi artırmayı amaçlıyoruz. Bu programın içerdiği önemli eylemler ise şu şekildedir. Sağlık Endüstrileri Yönlendirme Komitesi oluşturacağız. Yerli Ar-Ge ve üretimi destekleyecek şekilde Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nı kuracağız. İlaç ve tıbbi cihaz alımlarında yerli üretimi özendirici ve geliştirici tedbirler alacağız. Geri ödeme ve fiyatlandırma politikaları ile ruhsat süreçlerinde yerli üretim, ilaç ve tıbbi cihazlara öncelik vereceğiz. Biyoteknolojik ilaç, biyomalzemeler, biyomedikal ekipman alanlarında araştırma altyapımızı geliştireceğiz. Plazma ürünleri ve aşıların yurt içi üretimini gerçekleştireceğiz. Sağlık endüstrisi alanında üretim yapacak KOBİ'lere yönelik finansal destek mekanizmaları geliştireceğiz. Buralarda sağlık sektöründe de üniversite sanayi işbirliğini artıracak ve şirket kümelenmelerini özendireceğiz. Ülkemizin ihtiyacına göre planlanarak gerçekleştirilen Ar-Ge faaliyetleri sonucunda üretilen ürünleri fiyat ve geri ödeme uygulamaları açısından destekleyeceğiz. Bu alanda da 2018 sonunda tıbbi cihaz ihtiyacımızın %20'sini, ilaç ihtiyacımızın ise %60'ını yerli üretimle karşılar hale geleceğiz. 8. Sektörel yapısal değişim programı, sağlık turizminin geliştirilmesi programı. Bu program ile medikal, termal ve ileri yaş engelli turizmi alanında rekabet gücümüzü artırmayı amaçlıyoruz. Bu programın içerdiği önemli eylem planları ise, sadece önemli olanlar daha detaylı olarak sizlere sunulacak. Sağlık turizminde hedef ülke bazlı eylem planları hazırlayıp uygulamaya koyacağız. Sağlık Turizmi Koordinasyon Kurulu oluşturacağız. Bu alanda hizmet verecek tesis ve kurumlara yönelik akreditasyon altyapımızı güçlendireceğiz. Bu alanda teşvik sistemlerimizi sadeleştireceğiz ve etkin çalışmasını sağlayacağız. Bu hizmetlerle ilgili olarak fiyat farklılaştırmalarına ilişkin mevzuat düzenlemesini yapacağız. Yabancı dil başta olmak üzere sağlık personelinin donanımını artıracağız. Tıp eğitiminde yabancı öğrenci kontenjanını artırarak sağlık sektöründe yeni bir insan kaynağı oluşturacağız. Yurt dışı tanıtım çalışmalarının kapsamını geliştirecek ve etkinleştireceğiz. Program kapsamındaki eylemlerle sağlık turizmi alanındaki gelirimizi 9 milyar doların üzerine çıkarmayı hedefliyoruz 2018 sonuna.